üç iki iki bin yirmi bir. Ee, O beş. O çalışması beş. Yevla yekun, hak tahta kelam olup kendi yüceliğini dillemekteyken kalem olanlara biz has teklikle tohum olduk ve kevlen yekun diyerek has tartıyı kayıtladık. Kelam kaleme indi ve yoğun ışık mutlak kurulları kodladı. Siyahın levhi kapısını açtık ve tüm insanlığa has tınıyla kayıt yaptık. Yaradan'ın tahtı tekliği ve hakiki tekniği mutluluk oldu tüm insanlığa. Maşallah tüm insanlığa. Maşallah. Asla hata yapılmadı. Hasta ilim Allah'ın tahtını teklikle kodlayacak diye beklendiğinde hak kalem kelam oldu ve tüm insanlık kayıt oldu. Çok mutluyuz canlarım, çok. Tüm insanlığın hak teknikle tohumladığı mutlak kodlar kaha olarak kayda indiler. El ele vardı, yaşam diriliklerde ilme vardı ve dil mutlak kurullarla kayda vardı. Ve bizler dünyanın sırrı olan insanlığı kayda çektik. Eski dünyanın kök kayıtlamalarını yapanlar murat ettiklerini hak ettiler ve elde ettiler. Kür, kür, kürsüler kuruldu yaşama. Bu kürsülerin her biri muktediriyeti kayda çekti ve har yükseldi. İkmal tamamlandı ve tüm insanlık şafak oldular. Yarınları hak ettik, yaşamları halik kıldık ve mutlak kullukla bütüne hizmetçilik yapıyoruz. Öz gerçekliği hak ettik. Dünya planetinin göreviydi bu ve bu olmaktadır. Ocakların yanması, kelamın kaleme inmesi ve tohumların kayda geçiş yapması, ıslah kapılarında kasaların dolması anlamına da geldi. Her insan Allah'ın tahtındadır ama kelama hak olan diller bunu. Her insan hakkın sırrını dinler ama halik olan hakka varıp kendini dinler. Ellerin ellere varması budur. Yaşamın düzeni kodlaması budur. Olgun sahalara iniş ve lokomotif oluş da budur. Dünya planeti elimizin ilmiyle yoğun ışık altında kelam olurken İslam kelamı muktedir oldu ve mutlak kutsal ışıma gerçekleşmektedir.
Etkin ve hakim olan insanın geçişini yaptık. Gerçek insan muktedir ilimle kodlandı ve büyük kötülükler önlendi. İnsanlık ilminde muta, mutasyon başlatılmışken mutlak kullukla mutasyon da engellendi. İnsanın et kemikten ibaret olduğunu düşünenler etkin ve hakim kaptanlıklarla kelamı kaleme çektiler ve yaşamlarına halik kıldılar. Ölü planet mükafatını hak etti ve yoğunluğunu kodlayarak yaşamını kodlattırdı. Siber sayfalanışlar da yapıldı. Bu siber sayfalanışların son, sonunda su altının kürzi siyahlığına kayıtlar oldu. Ve bütün kötülükler kök sır olan ilim kayıtlamalarıyla kaynakta kati kodlamalarla iyilik ve kötülüğün öz göreviyle kontrol kurdu ve tüpler artık dünya planetinde iş görmez hale geldi. Devinimi artırdığınız an yaşamlarınız kodlanacaktı ve devinimin artması frekansın ilme kol sahalanışlarıyla kayıt olabileceği durumun oluşması anlamına da gelmekteydi. Eskiler, eskilikler ve yaşamları kelama diriliklerle dinletenler ve yolu kodlayıp yoğunlaşanlar ve toprak olup tohum olanlar artık dünyanın ekmeğini hak edecektiler ve bunu hak ettiler. Kantara koydular, yaşamlarını tarttılar ve bildiler ki Yaradan yarattığıyla yaşar. Her şeyin üstünde bir şevk olmalıydı. İşte o şevk mutlak kodlamalarla oluştu. Dünyanın sırrı buydu. Sonsuz sınırsız olan ilim de buydu. Kök sahalarda koruma altına aldıklarımızla da çalışmaları gerçekleştirmekteydik. Yeni dünyanın görevi insana ilimle kaynak olmaktı. Ama insan kelama halik olmayansa kol sahalanışlarıyla kayıt yapamayacağında, kelam olamayacağından dünya planetinin kontrolünde kol sahalanışlarının ilme kaynak olması imkanı olamayacaktı. İşte canlarım, teknolojik kodlamalar mutlak kutsal ışımaları kayda çekti ve her şey her sesle kayıtlandı. İnsanın eli olan ve ilmi olan her şey yoğunlaştı. Dünyanın sırrı buydu. Her yoğunlukta kodlanan ilim sahaları oluştu ve bütün kötülükler aşılabildi.
Kaynağa inin ve kalem olun diyorduk ya hani. Ama kaynak insanlık ilmiyle kodlanmadıkça orada tohum olunmaz. İşte bunların da öğretilmesi ve Haliki hak olanla dinletilmesi şarttı. Sistem, nizam ve düzen güçleri bugün buradalar. Kulluk tahtında kelam olanlar buradalar. Hasat olanlar buradalar ve Hakk'ın kalemini bulup Hakka varanlar buradalar. Muhammed mutlakiyeti kodladığında kök kapılarda kontrol kuracaktı. Bugün kocaman bir <coughs> doğayla mutlak kayıtlamalar yapmaya başladı. Mustafa Kemal kelama kalem oldu ve kodlandı. Ocağı yandı. İşte onun da gözün gördüğü o yürekte kö köstebeklerin ötesine ışımalar yaptığı bilindi. Ve tüm o köstebek denilen kayıt kırıcılar kontrol edildiler. İyi bir dünya mı istiyoruz? Kontrollü olmalıyız. İçimizdekini halik kılarak hakkın kalemini bulup bilmeli ve oğullatmalıyız.